Hilal, sen kendini arkadaş sohbetinde mi sandın? Vatana hizmetle mükellefsin. Yemin ettin. Ya görevi kabul et ya da yarım saat içinde istifa mektubunu masama bırak.
Köşeye sıkışan her canlı vahşileşir Kurt Bey. Dikkat et.
Yarıp geçiyoruz.
Kimliğimi açığa çıkartmadan halletmem lazım. Başka yolu yok.
Giriyoruz yani.
Eğer yamuk yaparsan yolun biteceği yerde belli.
Harun Hilal'i takip etti.
Biriyle buluştu.
Çok fazla temas kurmaya başladım.
Attığım her adımın bir anlamı var.
Videoma geçmeden önce sizlere bir soru sormak istiyorum. Teşkilat dizimizin yeni sezonunu nasıl buldunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Yeni bölümde ülkenin farklı noktalarında patlayan bombalar ortalığı fena karıştıracak. Korkut ve Hamdi ikilisi ise yine Ejder üzerinden tehlikeli planlarını sürdürmeye devam edecek. Ejder karakterinin ilerleyen bölümlerde teşkilat ekibine katılacağını da şimdiden söyleyelim. Bu kaosun ortasında Altay ve Hilal'in görev icabı evlilik yolunda ilerlemesi dikkat çekecek. Altay, bu sayede Hilal'e olan duygularını hissettirecek. Hilal'in de en az Altay kadar başarılı olması ekibimizi büyük başarılara taşıyacak gibi görünüyor. Bakalım yeni bölümde bizleri başka hangi sürprizler bekliyor? Videomuz bu kadardı, İzlediğiniz için teşekkürler.